Çelik aşık komutuna tıklayın. Çelik aşık toolbarı, kesit listesinden RHS 50 kesitini seçin. Önce D aksı üzerinde 1-2 aksları arasında kalan kirişi seçin. Sonra C aksı üzerinde 1-2 aksları arasında kalan kirişi seçin. Yerleşim sekmesinde aralık bazlı değeri olarak 50 cm girin. Uzatmalar sekmesinde sol uzatma değeri olarak 50 cm girin. Tamam butonunu tıklayarak diyaloğu kapatın. Çelik aşık komutuna tıklayın. Önce D aksı üzerinde 2-3 aksları arasında kalan kirişi seçin. Sonra C aksı üzerinde 2-3 aksları arasında kalan kirişi seçin. Uzatmalar sekmesinde sol uzatma değeri 50 cm, yerleşim sekmesinde aralık bazlı değeri 50 cm olduğunu doğrulayın. Tamam butonunu tıklayarak diyaloğu kapatın. Çelik aşık komutuna tıklayın. Önce D aksı üzerinde 3-4 aksları arasında kalan kirişi seçin. Sonra C aksı üzerinde 3-4 aksları arasında kalan kirişi seçin. Yerleşim sekmesinde aralık bazlı değeri 50 cm, uzatmalar sekmesinde sol uzatma değeri 50 cm olduğunu doğrulayın. Tamam butonunu tıklayarak diyaloğu kapatın. Çelik aşıklar tamamlandı.